Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Eray ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl kolay ünvan alma yöntemlerini göstereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şöyle kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Geçen videoda yaptığımız gibi bu videoda da 37 UC'lik kod vereceğim arkadaşlar. Ona da katılmayı unutmayın. Hadi isterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar şöyle başarımlardan kolay alınabilecek ünvanları göstereceğim sizlere. Nasıl alabileceğinizi göstereceğim ünvanları. Şöyle gelelim. Arkadaşlar bu eşsiz başarı zor. Benim daha gördüğünüz gibi 3175. Bu zor alınır. Bu da işte biraz zor arkadaşlar. Bu çorba bağımlısı. Ondan platin kademe üst veya üstünde sadece bir maçta bunların hepsini yapacaksınız arkadaşlar. Mesela ben ünvanlarımı göstereyim. Yani bakın ben 4 tane ünvan var arkadaşlar. 10. sezon as var. Bu sezonda gelecek. Zaten bir hafta kaldı arkadaşlar. Böyle doğum günü pastası var. Birlikte oynayalım var. Bir de üstün başarı var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu beğeni meraklısı falan kolay alınıyor. Bu en üst seviye 800. seviyede alınıyor. İsterseniz yeniden gelelim bir ünvanlara. Şöyle gördüğünüz gibi komando. Sonra iptal. Bir kask platin kademe üstünde 50 klasik tekli maçta arkadaşlar. Sadece tekli maçta, takımlı değil, tekli de. <clears throat> Hiç kask yelek almadan 50 defa bitireceğiniz arkadaşlar. Birinci olmanız şart değil. Birinci olmanız şartmış. Ben de yeni öğrendim. Arkadaşlar bunu da çok kolay yapabilirsiniz. Bunun videosunu yapacağım ben zaten. Böyle arkadaşlarınızla anlaşın arkadaşlar. İlk önce arkadaşlıktan çıkartın birbirinizi. Sonra platin kademe ve üzerinde Discord'dan bir yerden konuşun. Böyle aynı anda eşleşmeye tıklayın ama Erangel'ı yapmayın arkadaşlar. Çünkü Erangel'da çok fazla oyuncu oluyor. Zor düşersiniz aynı odaya. Miramar'da yapabilirsiniz. Weekend'de yapabilirsiniz. Sanhok'ta da çok fazla yapmayın. Onda da zor düşersiniz aynı odaya. İşte 3 2 tane de arkadaşınız olsun. Bir tane bot vurursunuz zaten. Düşman görüldüğüyle hesaplayın kaç metre olduğunuz arada. Ondan sonra sadece tek atışta arkadaşlar. Direkt öldürün. Biraz canını azaltın ilk başta.
<clears throat> Biraz arkadaşlarınız birbirinizin canını azalsın. Sonra siz Min 14 ile Kar 98 ile tek kafaya vurun. Sonra hiç mermi sıkmadan ölmeye çalışın arkadaşlar. Böyle bu ünvanın da sahibi olabilirsiniz. Bu 1000 beğeni ama arkadaşlar bu da kolay. Böyle globalden yazın herkese. Beğeni atın deyin. Veya oyun bitince arkadaşlarınıza beğeni atın deyin, takım arkadaşlarınıza. <clears throat> Bunu da yapabilirsiniz. Bu seviye 100 zor. Bunu da arkadaşlar çok böyle oyuna biraz para yatırıyorsanız ve şansınız varsa bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu da kolay. Mesela bir arkadaşınızla anlaşın. Onunla takım olun. İşte dediğim gibi biraz önce platin kademe üzerinde aynı anda tıklayın. Sıfır leşle oyunu bitirmeye çalışın arkadaşlar. Arkadaşınız bütün herkes öldürsün. Sonra en sonunda ikiniz kalın. İkisinin gaza ölsün arkadaşınız. Öyle de bu ünvanın sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi benim başarı puanım da 3175 arkadaşlar. Bunu da bitti sayılır. 3 gün kaldı. Sonra bitecek olan 1000 Royal Pass görevi. Bu da 2-3 sezona biter. Belki bir sonraki sezon kadar falan biter. Bunu da alırım bu sezon. Bu sezon RP yüzleyeceğim ben arkadaşlar. Sonra eğlence modu arkadaşlar, bunu tamamlamak istiyorsanız da sürekli eğlence girin. Seviye yapmış olsan son zaten benim bir seviye kaldı. Şöyle burada. Bunlar kolay arkadaşlar. Ağır silah modunda kazanmaya çalışın. Bunları yapmak istiyorsanız. Kutup modu. Yeni gelen kutup modu arkadaşlar. Geldi bence. Bunu da kapanmadan süresi yazıyor mu ki? Yazmıyor galiba. Bunu da gitmeden yapın arkadaşlar bence. Güzel bir etkinlik bu da. Hem oynaması da öbür modlardan daha çok zevkli. Keskin nişancıyla ben çok oynamıyorum. Ama gördüğünüz gibi 616 maç girmişim. Bunu da yapmak istiyorsanız sürekli eğlence modu girin. <clears throat> Hafif makineli benim daha var. Sıhhiye. Bu kadar arkadaşlar. Benim de bunu almama son bir tane kalmış. Bunlardan birini tamamlarım. Kolay zaten bunlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoda da 37 UC'lik kod vereceğim. Bir önceki videoda da vardı. Ona da katılmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.